Hepinize merhaba arkadaşlar. Palyaço Sokak'tan ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü röportaj konumuz, insanlara soracağımız soru, küçükken size söylenilen bir yalan. Tepkilerini çok merak ediyorum. Hadi hep beraber videoya geçelim. Merhaba. <laughs> Saklanmayın, size bir soru soracağız. Size bir soru sorabilir miyiz? Çok kısa olacak. Tabii. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Küçükken bana bir söylenilen bir yalan. Seni seviyorumdur herhalde ya.
Yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Merhaba. Kısa bir soru sorabilir miyiz? <laughs> Sorabilir miyiz? Küçükken size söylenilen bir yalan. Pardon.
Efendim, daha söyler misin?
Küçükken size söylenilen bir yalan.
Büyüyünce doktor olacaksın.
Büyüyünce doktor olacaksın. Hadi öyle söyle.
Hepiniz aynı okulda.
Ama mühendis oldum.
Bence de büyüyünce doktor olmak.
Aynı mı?
Beyefendi siz?
He kanka. Soru.
Küçükken size söylenilen bir yalan.
Seni leylekler getirdi kanka.
Çocuk fabrikasında çocuk üretilir. Postacı leylekler bu çocukları alır, ev ev dağıtır. Gerçekten.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Abi sana kısa bir soru sorabilir miyim? Küçükken size söylenilen bir yalan.
Yalan.
Evet.
Yok ki.
Mesela örnek olarak hani annem pazara gider, oyuncak istersin. Oyuncakçı ölmüş.
Annem şey söylerdi. Sürekli zebze yememiz için her şeye vitamin derdi.
Yalan mı lan?
İyi akşamlar, teşekkür ederim. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Küçükken bana söylenilen bir yalan. Ne diyeyim kanka? İşte üniversite kazan sana araba alacağım, telefon alacağım falan filan.
Sana telefon alacağım, faturasını da ben ödeyeceğim.
Merhaba, iyi akşamlar. Kısa bir soru sorabilir miyiz?
Tabii sorun.
<laughs> Söyleyeyim. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Küçükken bana söylenilen bir yalan. Düşüneyim biraz.
Şunları ye yoksa arkandan ağlayacağım.
Nasıl? Aynen. <laughs> Yemek yerken.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Küçükken size söylenilen bir yalan.
Küçükken bize söylenen bir yalan. Vallahi bilmiyorum, yalan söylendi ama ne yalanı? Ev temizliğine gidiyorum dedi, ev temizliğine gitmiyormuş.
Peki. İyi akşamlar. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Seni severek yaptık.
Anlamadım.
Seni severek, isteyerek yaptık.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi.
Tamam, teşekkür ederim. Merhaba, iyi akşamlar. Dayı size bir soru sorabilir miyim?
Soracağınız soru suale bağlı.
Dayı çok kolay bir soru, şöyle diyeyim. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Sen Amerikan UFO'su denen teröristi bilir miydin?
Kimi dayı?
Amerikan UFO'su denen teröristi.
Vallahi tam
Cinlerden daha tehlikeliymiş. Cin çarptığı zaman Hacı Hoca'ya götürürlermiş. Hacı Hoca üflediği zaman geçermiş.
Bak bunu ben de biliyorum.
Ama Amerikan UFO'su denen terörist çarptığı zaman uzay araştırma merkezlerine götürseler de dahi kurtulamıyormuş. Çünkü bu uzaylıymış ya. Bu nedenden dolayı kurtulamıyormuş. Ha, kurtulamıyorsun. Yani cinlere falan benzemiyor bu.
Bir arada bulamazsınız.
Okey.
Kardeşlerim benim.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Çok tehlikeli yani. Cinlerden daha tehlikeli bu Amerikan UFO'su.
Güzel kardeşim.
Uzaylı yani.
Kelimelerim daha bitmedi. Lütfen siz bir nefes alır mısınız? Saygıdeğer kardeşim. Dünyayı bir yana koysalar, sizleri bir yana, İnan sizleri seçerdim. Çünkü dünyayı sizlerle paylaşmak isterdim.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederiz bu bilgiler için. Küçükken size söylenilen bir yalan. Sizden başlayalım.
Ben yalan konuşmam.
Siz?
Küçükken bana söylenen bir yalan mı? Bana söylenen bir yalan, kamyonları hep oyuncak zannederdim. Saçma bir şey.
Sizin var mı böyle bir şey?
Küçükken Ne küçükken?
Böyle saçma ama güzel olan. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Aklıma bir şey gelmedi.
Tamam, iyi akşamlar. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Bir ölsem adam olacağım.
Efendim?
Bir ölsem adam olacağım diye.
Peki. Başka bir söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olasın.
Görüşürüz. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Evet, ben burada büyümedim. Bizim oradaki Santa Claus gerçek diye söylüyorlardı.
Ne söylüyorlar?
Santa Claus gerçek diye.
O ne oluyor mesela?
O bir yalan oluyor. Santa Claus yıl başında Amerika'da yani Noel Baba, evet.
Sakallı böyle ho ho ho.
Aynen, evet.
Tamam, o gerçek mi?
O neresi gerçek ya?
<laughs> Size onu söylüyorlardı galiba.
Öyle bir yalan vardı.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Türkçe bilmiyor.
Bilmiyorum. Tamam. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Küçükken sana söylenilen bir yalan.
Seni sevmemek. Başka yalan yok.
Küçükken size söylenilen bir yalan.
Bilmiyorum.
Ben şeydir bu hadise mi? Serena'daki adamı Allah zannediyordum. Bana öyle kandırdı.
Hades mi?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz. Küçükken sana söylenilen bir yalan.
Denize beni denizden çıkarmak için belediye kapatıyor derdi denizi.
Sizin var mı böyle?
Ne?
Küçükken size söylenen bir yalan.
En büyük yalan. Küçükken. Annemle babam habire gezmeye giderken bana markete gidip geliyorum demeleri.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
Evet.
Küçükken size söylenilen bir yalan.
Seni leylekler getirdi.
Peki. Teşekkürler, iyi akşamlar. Kısa bir soru sorabilir miyiz? Çok kısa bir soru soracağım. Küçükken size söylenilen bir yalan.
Söylenilen bir yalan. Hiçbir şey aklıma gelmedi ya.
Sizin var mı?
Vallahi benim de aklıma gelmedi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün ilginç cevaplar, komik ve sıkıcı cevaplar aldık. Ama serimiz tüm hızıyla devam edecek. Aklımızda daha güzel sorular var. Sizden tek istediğimiz abone olup like atmayı, yorumlarınızı eksik etmeyin ve unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.